Merhaba, Uzser Bilişim Netsis Destek ekibinden Tuğba ben. Bugün sizlerle birlikte e-arşiv fatura nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Ama öncesinde e-arşiv fatura oluşturabilmek için sistemde tanımlı olan, tanımlı olması gereken ayarlara birlikte göz atalım. E-arşiv parametreleri ekranında e-arşiv uygulaması kullanılsın tiki aktif olmalı ve e-arşiv faturalarında kullanacağımız seride burada tanımlamamız gerekiyor. Bizim serimiz E R ve tabii ki de gönderici birim etiketi alanında doldurulmuş olması gerekiyor. Tüm bu ayarlamaların sizde de olduğunu düşünerek birlikte bir satış faturası örneği oluşturalım. Carimi seçiyorum. Kalem bilgileri ekranına geliyorum. Stoğumu seçiyorum. Miktar belirtiyorum. Fiyat bilgisi giriyorum. Toplamlar alanına geliyorum. Tutarlarımı kontrol ediyorum ve tamam butonuna basıyorum. Şimdi ikinci kısım olan toplu e-arşiv oluşturma ekranına geliyorum. Burada dikkat edilmesi gereken kısım, direkt tamam butonuna basarsanız sadece içinde bulunduğumuz haftada oluşturduğunuz faturaları gösterir ve oluşturduğumuz bu hafta içerisindeki faturaları taslak oluşturup gönderebiliriz. Ama siz faturanızı daha önce oluşturduysanız ve taslağını oluşturup göndermediyseniz ön sorgulama ekranından bir tarih aralığı vererek tamam butonuna basabilirsiniz. İkinci dikkat etmemiz gereken kısım, eğer bu faturanın karşı tarafa e-posta olarak iletilmesini istiyorsanız burada oluşturulacak belgenin gönderim şekli e olsun tikinin aktif olması gerekiyor. Ve bu tiki aktif etmek tek başına yeterli değil. Caride de e-posta bilgisinin kayıtlı olması gerekiyor. Bu şekilde bu tik aktif edilerek ve cariye e-posta bilgisi kaydedilerek karşı tarafa oluşturduğumuz faturayı mail olarak gönderebiliyoruz. Aksi şekilde gönderim şekli kağıt olur. E, karşı tarafa mail olarak ulaşmaz ve faturanın görüntüsünü bir şekilde karşı tarafa sizin ulaştırmanız gerekir. Ben faturayı az önce oluşturduğum için tamam butonuna basarak görüntülüyorum faturamı. Az önce oluşturduğum fatura burada. Üzerine çift tıklıyorum. Taslak oluştur diyorum. Gelen uyarıya evet diyorum.
Gördüğünüz gibi faturam başarılı bir şekilde oluştu taslağı. Eğer aşağıda bir uyarı alırsanız bu uyarılar önemli. Gerekli düzenlemeleri yaparak tekrar taslak oluşturmanız gerekiyor. Az önce oluşturduğum taslak, taslaklar ekranına geldi. Burada faturaya çift tıklayarak görüntüsüne ulaşabilirsiniz. Görüntüledikten sonra eğer herhangi bir sıkıntı yoksa arşivle diyerek karşı tarafa ulaştırabilirsiniz. Benimki test datası olduğu için şu an arşivle demiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.